Ben size şimdi sabrın faziletini anlatacağım. İnanın sabrın ecrinin ne kadar büyük olduğunu duyduğunuzda zannedeceksiniz ki dünyada en faziletli amel sabır. Bakın İslam'da herhangi bir amele, yani bir Müslümana tebessüm etmek bile olsa ona en asgari on kat ecir verilir. Yani İslam'da bir yok. En asgari kaç var? on. Men câe bil hasene. Her kim Allah'ın huzuruna bir iyilikle gelirse felehu aşru emsaliha. Ona onun on katı vardır. Bakın bir iyilik dedi Rabbimiz. Bu bir tebessüm bile olsa, en basit gördüğünüz bir amel bile olsa en asgari kaç varmış? on. Bu on sayısı artıyor. Bazen yirmi oluyor, bazen kırk oluyor. Senin halis niyetine göre yüz oluyor. En fazla kaç oluyor? yedi yüz. Bakın bunun da delili var. Doğru. yedi yüz. Buyuruyor ki Rabbimiz: مَثَلُ الَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ اَمْوَالَهُمْ ف۪ي سَبِيلِ اللّٰهِ. Allah yolunda mallarını infak edenlerin örneği كَمَثَلِ حَبَّةٍ اَنْبَتَتْ سَبْعَ سَنَابِلِ. Tıpkı yedi tane sümbül, yedi tane başak bitiren tane gibidir. Yani bir bitki düşünün, mesela bir buğday düşünün. Yedi tane ucundan sümbül çıkmış. Fi kulli sümbületin miyetu habbe. Her bir sümbülde de, her bir başakta da yüz tane tane var. Yedi başak, her birinde yüzer tane tane. Kaç etti? Yedi yüz. Ne demek istiyor burada? Yani sen Allah yolunda malını infak edersen yedi yüz misliyle mükafatlandırılırsın. Bu da Rabbimizin vaat ettiği en üst nokta. Şimdi bunlar normal ameller için. Bir de gelin Rabbimiz sabır için ne diyor buna bakalım. Buyuruyor ki Rabbimiz: İnnemâ yuvaffes sabirûne ecrahum bi gayri hisab. Ancak sabredenler ecirlerini hesapsız alacaktır. yedi yüz değil, yedi bin değil, yedi milyon değil, Allah bilir. Bakın infak ettiniz, Allah yolunda malınızı harcadınız. Allah neyi vaat etti size? Onu yedi yüz ile çarpabileceğini vaat etti. on veya yedi yüz arasında bir rakam. Ama Allah yolunda çilelere, farzlara veya Allah'ın haramlarına düşmeme noktasında sabır gösterdiniz. Sabrı ortaya koydunuz. Allah neyi vaat ediyor size? Hesapsız mükafatlandırılacağınızı. Bir gayri hesap Allah'ın size mükafat vereceğini. Gördünüz mü kardeşler? Dolayısıyla sabır bu kadar mükafatlı, bu kadar bereketli ve bu kadar Allah katında değerli bir ameldir. Allah yeri geldiği zaman sabır göstermeyi, musibete maruz kaldığımız zaman gerekli sabrı göstermeyi hepimize nasip ve müyesser eylesin.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا.